Yeni bir videodan herkese merhaba. Gece saat şu an dört. Yarın biz Bursa'yı gezeceğiz ama gecenin bu saatine kadar hala ayakta olduğumuz için nasıl kalkacağımızı bilmiyorum. Umarım sabah sab saat dokuz gibi on gibi bu videoyu tekrar açarım ve sizinle beraber Bursa'yı gezmeye başlarız. Asla gözümde uyku yok. Fotoğrafları falan aktardım telefondaki ama şimdi uyumam gerekiyor. Çünkü yorgunum ve sabah erken kalkacağım. Sabah görüşmek üzere. Günaydın. İyi ki dün video çekmişim akşam. Çünkü bugün sabah kalktığım için çok mutluyum. Biraz geç kalktı annem. <laughs> Bana biraz kızgın herhalde. Bilmiyorum bu kadar erken kalktığımız için ama kalktık ve gidiyoruz. Gidebiliriz. İnşallah merkez tarafından. Şimdi metro, metro değil aslında bence bu. Ee, tramvay gibi bir şey. Oraya geldik. Ee, bilet alma konusunda sıkıntı yaşamadık. Orada biletmatikler var. Siz de geldiğinizde alabilirsiniz yani. Ee, o şekilde bu taraftaki durağa bineceğiz. Şehre Küstü'de ineceğiz. Bu nasıl bir durak ismidir bilmiyorum ama Şehre Küstü yani. Ee, sonra orada kahvaltı yapacağız. İşte bu ne tahinli pide mi diyorsunuz ne, onu yemeğe gideceğiz. Şu an bekliyoruz. Ve kar yağıyor biraz. Burada bir aptal bir de tarihi taş fırın öneriliyordu. Biz de ikisinden de alalım, ikisini de deneyelim diye düşündük. Kıskanıyor. Büyük ihtimalle dişisin sen de. Ne haber? Üşüdün mü? Soğuk değil mi? Bence de soğuk. Leon yerine seni alayım mı? Sen çok uslusun. Ben seni öpmek istiyorum.
Bence de sessiz. Erkek o.
Bence dişi bu. Dişi anne bu.
Erkek.
Dişi dişi.
Erkek dedim.
Bakacağım şimdi.
<laughs> Allah manyak ya.
<laughs> Misafirime bakın. Geldi ve kalkmıyor. Burada duruyor. Oo, hiçbir şey de yemiyor. Ee, biz şimdi tahınları bölüştük annemle ikişerli şekilde. Aa, bu sanırım taş fırınınki değil mi anne? Tarihi taş fırını. Öbürü de çok güzeldi aptalınki ama bunun yemesi bence çok... <laughs> Bunun yemesi bence güzel. Birazcık şey ince olduğu için böyle. Hmm. Burada... Oha iyi yaşa. Burada e, alt ve üst olmak üzere doksan beş tane oda bulunuyormuş ve üst katında genelde ipek satılıyormuş. Değil mi kedicik? Bunun adını Tahin koydum bu arada, değil mi Tahin? Şişt, şişt, şişt. Sinirleniyor ha, vuruyor birazdan. Öyle yani. Şurada da şadırvan var. Kubbeli bir mescit diye falan geçiyormuş. Bu şekilde.
Tahınlarımızı burada yedik. Bu arada e, bence Aptal'ın tayini çok güzel gerçekten. Ama taş fırınında hamuru çok güzel. Çünkü Aptal'ınki biraz daha poğaça gibiydi. Beni biraz tıkadı mesela. Öbürünün tayinini çok aşırı sevmedim ama keşke ikisi tariflerini birbiriyle paylaşsa da mükemmel bir tahınlı ortaya çıksa. Değil mi?
E zaten şeylerini de onlardan almışlar.
Öyle. Üst kata çıktık şimdi. Burası gerçekten çok soğuk bu arada. Hatta kar yağmıştı. Şöyle bir manzara var. Sanırım öbür tarafta da Ulu Cami'yi gördüm. Çok bilmiyorum ama gerçekten güzel görünüyor. Evet, şimdi burada fotoğraf çekiniyoruz. Buradan sonra da buranın çevresini gezeceğiz.
Çek beni de çek bana.
<laughs> Annem kendini çektirmek istedi burada da. Şöyle Ulu Cami'ye geldik ama girişi kapalı sanırım bugün. Anlamadım. Annem buradan olduğunu söylüyor. Biz giremedik. Şu taraftan mı dolaşacağız, bu taraftan mı? Böyle giremedik ama bu şekilde görünüyor. Burası da tarihi piliç han mı, pirinç han mı çok çözemedim ama. Böyle bir yer.
Alışveriş.
Adını bilmediğim bir A V M'ye geldik. Burada telefonumu şarja taktım çünkü video çekerken çok fazla bitiyor. Baya büyük bir yer ama
Şey ya neydi ya?
garip. Ne adı?
Unuttum adını.
Ha. Dayım yüzük seviyor mu? Ona da alabilirdik aslında. Teknosa'nın yanında dedi. Vakko falan var ha.
Hmm, hepsi büyük ya.
Şöyle.
Ay, gidiyordum.
Aa bak buradan çok güzel görünüyor. Aynı düşünsene on yıl sonra bunu izliyoruz, bu videoyu.
Ya değil mi?
Bursa'ya beraber gitmişiz. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar gerçekten çok soğuk. Yani aşırı soğuk. Annem beni, beni dövecek. Onu çıkarttığım için dışarıya ama bence güzel bir gündü Nuroş'um. Şöyle bir yerdeyiz. Buradan manzaraya bakabiliyorsunuz Bursa'ya ama gerçekten yani bilmiyorum. Manzara çok güzel değil.
Bir Bursalı olarak seni bugün gezdirdim.
Tabii annem Bursalı oldu bir günde. Bir gün türbe gezdi annem, Bursalı oldu. Ya böyle yani. Burası bayağı esiyor. Şöyle arkadan göstereyim. Annem de her video çektiğimde ya yürümeye başlıyor ya da poz veriyor. Direkt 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 yani. Mükemmel fotojenik bir insan. Öyle soğuk yani şu an bu şekilde geziyoruz. Starbucks'ta telefonumu şarj ettim işte orada. Bunu söyledim zaten.
كان الله على كل شيء مقيتا. فإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Çayı da aldın mı?
Hı hı. Sümbüllübahçe Konağı'na geldik. Buranın salebini bayağı öneriyorlardı. O yüzden denemek için. Aslında dışarısı çok güzel ama hava çok fazla fırtınalı olduğu için içeride oturduk. Bu arada ışık çok iyi geliyormuş. Ama burada fotoğraf çekilmem gerekiyor. Şöyle içeri gösterebilirim. Kahvaltı falan gibi böyle şeyleri de var. Seçenekleri de var. Salebi on sekiz lira, aklınızda bulunsun. Hemen e, türbeler var ya, Osman Gazi ve e, Orhan Gazi türbelerinin yan tarafında girmeden e, sağa girip oradan ulaşabilirsiniz.
Girmeden.
Burası güzel. Şimdi şu alt tarafta oturduk ama size bu üst tarafı da göstereceğim. Çünkü burası gerçekten çok güzel. Mutlaka buraya gelin. Şöyle mutlaka gelin. Alan olarak da çok güzel. Ama burada fotoğraf çekilmeli miyim bilmiyorum. Belki çekilebilirim. Şimdi hesap ederim de çekileceğim. İki tane salep içtik. Salepler bence çok güzeldi. Ayakkabı bağcığım çözülmüş, bir dakika. <laughs>
İyi. Telefon.
Yandık. Uludağ'dayız. Buraya teleferikle çıktık. Duymasınlar diye sessiz konuşuyorum çünkü utanıyorum. Bakın şöyle bir şey bindik. <laughs> Yukarı çıkıyoruz.
Her yerden bay bay.
Evet, bunu binmek istiyordum gerçekten. Çok güzel.
Dünya mirası olan Cumalı Kız'ı görmeye gittik. Özellikle buradaki cin aralığını çok merak ediyordum. Dünyanın en dar sokağı olarak kabul ediliyor ama sadece maalesef köyün bütün özelliği bu. Çünkü her şey ticarete dökülmüş durumda. Her yerde hediyelikçi var ve güzelliğini bu şekilde kapatmışlar.
Sonunda evimize gelebildik ve etraf toparlamakla uğraşıyoruz. Babam gerçekten keşke elinden iş gelse. Şimdi kargoları açmak istiyorum çünkü bunları çok merak ediyorum. Onlarla uğraşacağım. İşte birazcık dinleniriz, kahvaltı yaparız falan filan diye düşündüm. Sonrasında da dermatoloji randevum var. Ona gideceğiz. Şimdilik programımız bugünlük bu kadar.
Kendime gerçekten inanamıyorum. Hatta annemle beraber inanamıyorum. Çünkü bu sabah geldik biz Bursa'dan ee, ve daha sonrasında etrafı topladık. Ben direkt valizimi yerleştirdim. Annem mutfakla uğraştı. Ardından kargo iadesine gittik. Kargolarımı açtım. Gelen paketleri. Gelen paket deyince sanki birileri bir şey <laughs> yollamış gibi oldu ama indirimden hepsini kendim almıştım. Neyse. Onları açtık. Olmayanları iadeye götürdüm. Daha sonrasında dermatoloji randevusuna gittim. Ee, oradan geldikten sonra yemek yaptık. İşte video editledik ve sabah geldiğimde babamla video çektim. Ee, sonra ne yaptım? Dermatoloji randevusundan sonra Markantalya'ya gittik. Orada gezdik. Ondan sonra geldik, yemek yaptık. Yemek yedik. Ee, sonra ben spor yaptım. Yaklaşık bir kırk dakika kadar falan. Duşa girdim. Etrafı toparladım. Ee, dolap uygulamasından birkaç bir şey satmıştım. Onların kargolarını hazırladım. Şimdi de oje sürüyorum. Tırnak törpüledim. Bakımımı yaptım. Oje sürüyorum. Mükemmel değil mi? Gerçekten maşallah diyelim arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Yarın size Bursa ile alakalı birkaç bilgi vereceğim. İşte ne, ne yapabilirsiniz? <laughs> Rotayı göstereceğim. Bunu yarın yapamazsam ondan sonraki günde yapabilirim ama bu video çok kısa bir süre içerisinde gelecek diye düşünüyorum. O bilgileri de verdikten sonra Bursa'yı bence iki günde falan gezebilirsiniz. İlçeleri dışında. Gerçi ilçelerine de gidebilirsiniz ama ilçeleri dahilse bence üç gün veya üç buçuk gün olabilir. Eğer tabii gezmek amaçlı gidiyorsanız ve arabanız varsa çok daha kolay tabii ki. Güzel oldu mu? Olmadı sanki ya. Oldu mu?
Oldu oldu. Oldu sayalım artık, yapacak bir şey yok.
Evet, yeni bir günden merhaba. Sizinle Bursa hakkında, gezdiğim yerler hakkında, yaptığım planlar hakkında birazcık konuşacağız. Şimdi ben ajandamı bulacağım. Çünkü her şeyi oraya not almıştım. Benim böyle bir ajandam var. Her şeyi buna yazmaya çalışıyorum. Bir plan oluşturdum. Gidebilecek yerleri araştırdım. Şöyle yaptım mesela, önce işte Google'a yazdım. Google'dan baktım. Ondan sonra Instagram'a girip işte Bursa etkinlik yazdım. Bursa etkinliğe baktım. Bursa gezi rehberi yazdım. Bursa işte yemek yazdım falan filan. Ne yiyecek, neleri meşhur, nereler gezilmeli, oraların hepsine baktım. Sonrasında kendime bir plan oluşturdum. Bu planı da şöyle oluşturdum. Böyle birkaç tane de video izledim, YouTube videosu. Birbirine yakın olan yerleri bir şekilde gezmeyi planladım. O yüzden e, şimdi Bursa'nın tahinlisi meşhur olduğu için tahınlı pide diyor onlar. İlk olarak kahvaltıyı onunla başlamak istedim. Onun için de benim bulunduğum yerden metro ile gitmem gerekiyordu. Metro ile Demirtaşpaşa durağında indim. Orada Aptal Simit Fırın, bir de Tarihi Taş Fırın var. İkisinden de birer tane pide aldık. Tahinli pide aldıktan sonra da Kozahan'a geçtik. Çünkü bunlar birbirine yakın. Kozahan'a yaklaşık beş on dakikada yürüyorsunuz. Sonra orada işte çay aldık. Çok güzeldi bu arada, ısıtıcı falan vardı. Hava çok soğuktu, ona rağmen gezebildik. Bunları da sıra olarak yazmışım bu arada. Bir Aptal'dan, iki oradan aldım. Kozahan'a geçtik. Kozahan'ın üstüne falan çıktık. Orada mesela üst tarafı hep ipeklerle dolu. Yani Bursa'nın ipeği meşhur olduğu için üstte hep ipek satan, işte çarşaftır, ne bileyim. İpek çarşaf mı? Şaldır, başörtüdür, işte bir sürü şey vardı. Gidip oradan alışveriş de yapabilirsiniz. Bu arada size önereceğim bir yer var. Eğer benim gibi magnet aşığıysanız Kozahan'da giriş kapısının tam karşısında bir tane dükkan var. Orada çok güzel magnetler var ve tanesi çok ucuzdu. beş lira mıydı neydi, öyle bir şeydi. Diğer yerlere göre ucuzdu yani. Bir de böyle bir küre aldım. Hemen yanımda göstereyim size. Burası Kozahan zaten direkt. Bursa işte şurada teleferik var. Burası Ulu Cami sanırım. Emin değilim. Ulu Cami'nin ben içerisine giremedim çünkü kapalıydı. Sanırım ara ara kapatıyorlar. Emin değilim. Burası da Kozahan'dır diye düşünüyorum. Şöyle. Bunu kırk liraya aldım. Ama eski fiyatıymış. Bir küçükleri var. Onlar otuz liraydı. Bu şekilde. Oradan da magnetlerinizi alabilirsiniz. Siz Kozahan'dan çıktıktan sonra o bölgede çarşılar var. Uzun çarşı, kapalı çarşı, Okçular Çarşısı, bilmem ne, bir sürü yer var. Oralara gidebilirsiniz ama çok bir şey yok yani. Hani çarşı, ne, Yorgancılar Çarşısı falan filan var. Oralara bir göz gezdirin. İçinden geçin yeterli bence. Ulu Cami'ye girebilirsiniz daha sonrasında açıksa. Açık değilse dönüş yolunda bekleyin. Bir de zaten çok uzakta değil. Oranın yakınında. Ulu Cami'den sonra hava çok rüzgarlı olduğu için orada böyle piramit gibi bir tane e, A V M var. A V M'nin adını unuttum. A V M'nin adını unuttum, bilmiyorum. Bulursam şuraya bir yere yazı olarak ekleyeceğim. O A V M'ye gittik. Starbucks'ta telefonumu şarj ettim. Şarj ettikten sonra Tophane'ye çıktık. Zaten o plazadan çıkınca biraz yürüyünce Tophane. Bu bahsettiğim yerlerin hepsi iç içe olduğu için gezmek çok rahat.
Tophane'de biraz yürüdük. Orada türbeler var. Türbeleri gezdik. İşte sonra da Sümbüllü Bahçe Konağı var. Mükemmel bir yer. Kesinlikle gidin. Salebi çok güzel. Aynı şekilde bir takipçime triliçesinin çok güzel olduğunu söyledi ama biz yemedik. O yüzden bilmiyorum. Salep on sekiz liraydı. Aklınızda bulunsun bu arada. Bence mutlaka gidin. Keyifli. Alt tarafta da yeri var. Gidip de eğer bakarsanız burası bomboş kapalı mı acaba düşünürseniz düşünmeyin. Çünkü alt tarafta kapalı alanda bir yeri var. Yazın orası tıklım tıklım oluyormuş. Sümbüllü Bahçe Konağı'ndan çıktıktan sonra Cantık yemeğe gittik. Cantık yemeğe de Kayhan'a gittik. Kayhan bölgesinde zaten kapalı pide, cantık gibi şeyler var. Zaten orada bir de Kayhan Çarşısı var. Yakınında bir de Okçular Çarşısı var. Konumdan yerine bakın, ben de tam olarak bilmiyorum. Cantık için Acı Dayı önerilmişti. Yani bayağı da eski bir yer gibi. Bir tane küçük şöyle bir cantık geliyor. E, fiyatı da dokuz lira gibi bir şey. İç harcı gerçekten çok güzel. Ortası çok lezzetli ama kenarları çok fazla hamur olduğu için benim çok orası hoşuma gitmedi. Ama için çok beğendim. Bunu söylediğim zaman da bir takipçim dedi ki zaten olayı o kenarları dedi. Herkesin damak tadına göre değişebilir demek ki. Sonrasında da İskender yedik. İskender için de Mavi Dükkan. Adı İskender. Bu arada e, söylenene göre aslında orası o Bursa kebabıymış. E, ama İskender diye bir yer. Sanırım bizim gittiğimiz yerde, emin değilim. E, orada çok iyi ve çok meşhur olduğu için İskender olarak kalmış adı. Bursa İskender olarak kalmış adı. Emin değilim. Duydum. Kulaktan duyma bir bilgidir. Ne yaparsanız yapın. Ve bitirdik bu şekilde bugünü. Yani o çarşı içerisindeki her yeri gezdik ve bitti. Yani bir günde bu şekilde gezebilirsiniz. Gayet de rahat. on sekiz bin yirmi bin adım falan attık. Arabasız bir şekilde bu şekilde gidebilirsiniz. Ve ikinci gün olduğu zaman da aynı şeyleri yaptık. Müzelere gidemedik. Atatürk Müzesi falan var. Nilüfer tarafına gidemedik. Yoksa Fasulyeli diye bir restoran varmış. Yani de güzel şeyler yapıyormuş. Oranın süt helvası mesela böyle farklı bal kabağı içinde bir sunumla geliyor. Orası güzelmiş. Ama biz o taraflara gidemedik. Podium Park A V M var, böyle açık bir A V M. Gece dörde falan kadar falan açıkmış sanırım. Orası da Nilüfer'de olduğu için gidemedik. Uzak geldi yani, yorulduk bir de. Bir de hava çok soğuktu. Bunun etkisi çok büyük. Cumalı Kızık'a gittik. Gösterdim zaten. Yani gerçekten bin üç yüzlü yıllarda falan olmuş bir köy. E, korunmuş bir köy olarak söyleniyor ama restorasyon çalışması var tabii ki. O yapıları, gördüğünüz yapılar bir üç yüz yıllık falanmış hani. E, baktığınız zaman da. Keşke gerçekten korunabilse ve hani köyün bu şekilde bir çalışması yapılabilse ama yürüdüğünüz her yerde hediyelikçi. Şurada magnet, şurada işte ne bileyim oyuncak, şurada şu, burada bu, şurada gözleme evi, şurada çay ocağı, şurada işte fotoğraf çekilmek için Osmanlı kıyafetlerinin olan bir yer falan filan olunca yani şey kaçıyor, hani sanki bir çarşıya gitmişsiniz gibi oluyor. Çünkü köyün hani bir özelliği olması gerekiyordu bence. Benim fikrimce. Ama UNESCO tarafından dünya mirası olarak koruma altında olan bir yer. Cin Aralığı'nı mutlaka görmek için gidebilirsiniz bence. Onun içinde nereden? Cumalıkızık diye bir metro durağı var. Orada inip minibüse binebilirsiniz. Tek zaten en son durağın minibüsün orasıymış. Bayağı bir köyün içerisinde yani. O Cin Aralığı da gerçekten güzeldi ve küçücük bir yerdi. Dünyanın en E, dar sokağıymış zaten. E, görebilirsiniz. Görmesiniz bir şey kaybeder misiniz bilmiyorum. E, ama gör, görülmeye değer. Sadece cin aralığı için ve o etrafı bir gezersiniz işte, ama çok büyük bir beklentiyle gitmeyin. Benim büyük bir beklentim vardı ve hüsrana uğradım diyebilirim. Mudanya e, ve Gölyazı bana önerilen ilçeler arasında. Oralar çok güzelmiş ama bizim arabamız olmadığı için biz gidemedik. E, Uludağ'a çıktık. Uludağ'da şöyle oldu. E, biz gittiğimizde dayımla, dayımda kaldık. Dayım orada çalışıyor e, ve zaten onun yanına gitmiştik. Önce annem gitti. Dayımın bir arkadaşının dayısı mıydı, amcası mıydı hatırlamıyorum. Uludağ'da çalışıyor. O kar arabaları var ya, onlardan sürüyormuş. Hatta Orkun Işıtmak onunla video falan çekmiş. Biz oraya gittiğimizde bizi o karşıladı. Oraları gezdirdi. Teleferikle çıktık. Teleferiğin e, kişi başı yetmiş beş lira tam. Öğrenci kaçtı? otuz kırk beş liraydı. Bursalıysanız E-Devlet'ten ikametgah gösterirseniz otuz yedi buçuk gibi bir şeye denk geliyor. Cuma günü halk günü. Çıkıyorsunuz. Manzara mükemmel. Yani mükemmel bir şey. Bursa için, sadece Uludağ için gitmeye değermiş gerçekten. Ben hep gezileri falan görüyordum ama e, kayak yapmasanız bile oraya gitmek için gerçekten değer bir yermiş. Teleferikle gittik. Önce birinci bölgeye gidiyor. Tabii biz bunları bilmesek orada inerdik. Orada takılır geri dönerdik büyük ihtimalle. Birinci bölgede bir dışarı çıktık, işte kara baktık falan, fotoğraf çekildik. Sonra tekrar bindik, ikinci bölgeye gittik. İkinci bölgede kayak yapılıyor. Ee, o teleferiğin oradan indiğiniz zaman biraz yürüyorsunuz. O yere gidiyorsunuz. Oradan görebiliyorsunuz. İşte çay kahve içebileceğiniz bir yer var ama bir tık pahalı. Kahve otuz lira falan da Türk kahvesi sanırım. Ona göre hesap edin. Yani öyle wow pahalı değil ama pahalı. Yani pahalı. otuz lira bir Türk kahvesi şu kadarcık. Sonrasında bizi o işte şeye çıkarttı. Tepeye çıkarttı, zirveye. Uludağ'ın zirvesine çıktık. O ücretliymiş sanırım. Telefiyej gibi bir şeymiş adı. Aynı teleferiğe benziyor ama daha farklı. Gerçekten o da çok güzel. Ee, zirve mükemmel soğuk. Ben dedim ki karı atmalı bir fotoğraf çekeyim. Çok istiyordum. Karı elimle tuttum. Mal olduğum için. Attım ve bir daha attım. Ve elim inanılmaz bir şekilde dondu. Hayatımda ilk defa bir soğuğun acısını çektim. Buradan başladı ve elimi gerçekten hissetmiyordum. Korkmaya başladım. Hani karda böyle kalırsınız. Ayaklarınızı falan şey yaparsınız ve soğuktan artık hissetmezsiniz. Sinirler ölür bilmem ne, oralar kesilir falan ya. Böyle şeyler benim aklıma geliyor. Çünkü tanıdık bir akrabamızın başını, tanıdık değil de uzak bir akrabamızdan duymuştum bunu. Ben diyorum ki parmaklarımı bir daha hareket ettiremeyeceğim mi falan. Çünkü gerçekten ettiremiyorum. Eldiven takmaya çalışıyor dayım ve ellerim şöyle falan. İki tane şöyle sokmaya çalışmıyorum. Çünkü hissetmiyorum ve parmaklarımı hareket ettiremiyordum. Neyse soğuk sonra ilerledi ve ben bileğimde hissetmeye başladım. Zaten orada bitti.
Ben de koptu yani. Dedim ki beni bir yere götürün ve ben ısınmak zorundayım. Orada bir kulübe vardı tam zirvede. İçeri girdik, işte sıcak çikolata falan söylediler onlar. Ben hala elimin derdindeyim. E, dayım dedi ki git sıcak suyla yıka. Ama su sıcak değilmiş. Benim elim çok soğuk olduğu için suya tuttuğumda sanki çok soğuk değilmiş gibi geldi. Ama su gerçekten soğukmuş ve elim dondu. Daha da dondu. İşte ağlayacağım neredeyse yani, kafamı gömdüm. Öyle duruyorum, bekliyorum, elimi ovalıyorum, ovalayamıyorum falan. Neyse sonrasında annemin sıcak çikolatasına şöyle elimi koydum ve oh dedim ki gerçekten <gasps> buna ihtiyacım varmış. O şekilde elim ısındı, açıldı. Eldivensiz asla kara dokunmayın. Asla zirveye çıkarsanız veya aşağıda da dokunmayın bence. Gerçi aşağıda ben dokunmuştum, bir şey olmamıştı ama zirve çok soğuktu. Aşırı soğuktu. Ama çok güzeldi. O manzaraya değer yani. Soğuktan donun ama o manzarayı görün ve tekrar aşağıya inin. Fiyatının ne kadar olduğunu inanın bilmiyorum. Çünkü orada e, amcası işte orada olduğu için e, bizden para almadı. E, bize o şekilde çıktık yani. Fiyatlarını bilmiyorum. Kayak kiralama fiyatlarını da bilmiyorum. Çünkü kayak kiralamadık ve kolay bir şey değilmiş zaten. Bizim de çok vaktimiz yoktu. E, ama bir daha gittiğimde mutlaka kaymak çok istiyorum. Kayhan Köftecisi'ne gidebilir misiniz? Odunluk metro durağındaymış. Öyle bir not almışım ama biz gidemedik. Böyle bir liste çıkartırsanız kendinize gerçekten gezmek için çok rahat olur. Çünkü onun dışında nereye gitsek, ne yapsak falan filan oldu. Son olarak biz son gün e, Okçular Çarşısı'nda bir tane tatlıcıya gittik. Instagram'da paylaşmıştım. Tatlıcının adını şu an hatırlamıyorum. Orası bayağı ünlü bir yermiş. Hatta e, başka şehirlerden oranın dondurmalı kazandibisi için gelenler varmış. Ben gittiğimde adam böyle anlattı anlattı anlattı. Hani böyle kendilerini övmeye çalışanlar olur ya. Annemler onlar gibi falan sandı ama ben sonrasında araştırdım. Gerçekten de e, ünlü ve güzel bir yermiş. Şey demişti adam, dondurmayı ilk getiren yerlerden birisi falan filan feşmekan. O konuda çok emin değilim. E, şamba ne tatlısıydı o? İrmik, irmikli bir tatlı var. Adını unuttum. Unuttum. Bir tane tatlı var şöyle. Ondan yedik. E işte güzeldi diyebilirim size. Bu şekilde bir gezi planı oluşturduk. Bence gezmeniz için bir günde bile gezebilirsiniz, öyle söyleyeyim, çarşı içerisinde, ama iki günde güzel bir gezi planı oluşturabilirsiniz. İlçelere gitmek için de dediğim gibi arabayla veya farklı şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Böyle güzel bir gezi oldu. iki bin yirmi ikinin başında da böyle Bursa'yı gezmem benim için çok güzel bir motivasyon kaynağı oldu. İnşallah başka yerlere de gidebilirim ve başka vloglarda onu görebiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Beni daha fazla görmek için zili açmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.